Arkadaşlar merhabalar. Bakın arkadaşımın nesine diyeyim, villasına geldik. Bugün Kur'anlı günümüz var.
Pa znaš.
Bize yakın bir yerde burası.
Oni kažu, oni što rade po ime kani, nemaju maše.
Böyle size çekeyim.
Nego ono nude metu po ime kani, jedu i ko im šta damo to.
Bakın.
Samo oni dođu ovako za vrijeme za vrijeme hadža.
Bakın.
Zna on to. On to zna.
Güller. Çok güzeller.
I ovaj mijenja.
Uzaktan da çekeyim. Yok yok. Verandasını çekiyorum bakın. Yok, görünmüyorsunuz.
Bojamış bunlar.
Bu da evi işte, bir yan taraf. Ondan sonra burası bahçeciği. Bahçe. Büyük bir alan içinde burası. Ara ara çekeceğim arkadaşlar.
Al beğeniyor.
Kur'an'dan da çekerim. Bakın burayı ekmiş. Tavukları var.
Bak çıkardı bak. Çıkardı.
Tekrar çıktı.
Yani bekledim biraz çamaşır su içinde.
Bakın.
Sonra ha çek Yasemin.
Kurtardım değil mi?
O ne kayın?
Böyle çekeceğim daha. Arkadaşlar görüşürüz.
Ama burada artık.
Bakın arkadaşlar tavuklara.
Ne Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ne tatlılar değil mi? Horoza bakın.
Ay Allah'ım.
E gledajte kako je napravljeno jaja da uzima.
Ya. Kako je napravio?
E, vidiš, burada yumurta topluyor.
Burada. Hiç içeri girmiyorsun. Aa.
Horoz horozluğunu yapıyor. Bak tepeye çıkmış.
Eno bak bak.
Ha, indi.
Nasıl öyle? Oraya gelip yapıyorlar. Buraya geliyor, burayı bellemiş.
Orada geliyorlar.
Şuradan da göstereyim evini.
E jesi vidjela?
Arkası burası arkadaşlar. Bahçe olan yeri.
Kako umije?
Bakın.
E, jesi vidjela kako umije? I sad imala šta pali.
Ve bunu kendileri yaptılar.
Ekmiş her yerleri. Ağaçlar. 2 yıl falan oldu taşınalı buraya arkadaşım.
Vidi on je jagoda taj nasadio.
Hacca gidecek. Umre'ye gitti daha önceden.
Ja rodila.
Böyle ara ara çekeceğim arkadaşlar sizlere.
Erik var, elma, armut.
Dur salıncağı da çekeyim. Salıncak.
Asıl bahçe bu tarafta.
Aa,
Tabii gelin.
İşte bahçe orada.
Asıl bahçe.
Hiç gelmedin mi sen buraya?
Burada çilekler.
geldim be kaçıncıya?
Yenge sana bak, burada çilek çok, sana çilek ver. Şuradan bir tane çilek.
He, burası da bahçe arkadaşlar. Seranın üstü açık bahçe.
Maşallah maşallah.
Bakın ne kadar çok büyük maşallah.
Gerçi benim değil anne. <laughs> Ay buraya da bir şey mi ekti acaba? Bak oraya bak.
Bakın.
Ay maşallah.
Buralarda ekili.
Buranı ya.
İnşallah çok güzel valla.
Zeytin.
Bunlar da çilek.
Evet, hep valla.
Ekililer. Bakın.
Jesi vidjela?
Gene çekeceğim böyle ara ara. Bak burada da bir gül var. Çok güzel. <laughs> Çekerim gene.
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Amin.
Nagihan abla, başlamadan.
He canım. Söyle.
Mükerrem ablanın erkek kardeşi. İstersen onun da bir adını geçelim. Hani bu Yasin'de şeyi.
Tamam. Dua.
Gerçi Kabe'de ablam ekstradan da hepimize şey yapacak.
Ha oku şey bağışlayacak onun şeyini herhalde.
Aha.
Tamam. Tamam ama geç şey yaparız.
O en sona yani.
Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetül müttekin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin. Kalbimizi karartma, rızkımızı azaltma, kendi kapından başka kapı aratma. Dünya
Arkadaşlar erik ağacı koparıp koparıp yiyoruz. O kadar tatlı ki. Ağzımda var hatta. Bakın dolu, erik dolu. <laughs> Arkadaşlar biz mamalarımızı yedik.
Akraba.
Şimdi kahveyle tatlılarımız var. Böyle Kur'an'ımız da okundu. Allah kabul etsin.
Bugün de gittim şeye.
Bugünlük de böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Benimle kalın arkadaşlar.